Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber patlıcan közlemesi yapacağız. Malzemelerimize geçelim. 2 tane büyük boy patlıcanımız, 2 tane kapri biberimiz büyük boy, 4 tane Charleston biberimiz, 2 tane domatesimiz, 1 tane soğanımız, 1 baş sarımsağımız, yarım çay bardağı zeytinyağımız, 2 yemek kaşığı sirkemiz, 4 yemek kaşığı nar. Arkadaşlar biberlerimizi, patlıcanlarımızı attım. Közleniyor. Şişledim onları ki patlamasın diye. Bakın. Sıra geldi arkadaşlar soğanla domatesimizin közlenmesine. Biberlerimiz, patlıcanlarımız, kırmızı biberimiz hep közlendi. Sarımsaklarımız. Şimdi onları soyacağız. Şimdi malzemelerimizi şimdi doğramaya geçelim. Hepsi hazır. Patlıcanımızı doğrayalım. Közlendiği için illa patlıcanın kabukları kalmış. Onları aldım ben de. Şimdi doğrayalım. Hepsini bu şekilde doğrayalım arkadaşlar. Şimdi de kapri biberimizi ve Charleston biberlerimizi doğrayalım. Biraz fazla geldi. Bıçağımızdan tekrardan kıyacağız bunu.
Hepsini incelttikten sonra tabağımıza alalım. Arkadaşlar domatesimizi, soğanımızı közlenmiş, közlenmiş sarımsağımızı hepsini güzelce kıydım. Şimdi servis tabağımızı hepsini bir araya birleştireceğiz. Ondan sonra diğer malzemelerimizi ilave edeceğiz. Şimdi de maydanozumuzu kıyalım ince ince. Tabağımızı ilave edelim. Şimdi de diğer malzemelerimizi ilave edelim. Nar ekşimizi koyalım. Sirkemizi ilave edelim. Yağımızı, sumağımızı ve tuzumuzu, cevizimizi. Oo, çok güzel oldu. Şimdi karıştıralım. Biraz nar ekşimizin dibinde kaldı. Şimdi karıştıralım. Kapı zili. Limonumuzu sıkmayı unuttuk.
Arkadaşlar, servis tabağımız hazır. Bakalım bakayım lezzet kıvamına. Çok güzel oldu ama. Oo, çok güzel. Lezzetine doyum yok. Çok nefis olmuş. Hepimize afiyet olsun. Kanalıma destek vermeyi, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bana destek olursanız çok sevinirim. Umarım közlenmiş patlıcan salatamı beğenmiştirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.